Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor onuncu haftada oynayacağı İnegöl Kafkas Spor maçının taktiğini çalıştı.
elli iki Orduspor üçüncü Lig birinci grubun onuncu haftasında İnegöl Kafkas Spor'u konuk edecek. Zorlu mücadele cumartesi on dörtte Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak. Karşılaşmayı Eskişehir Bölgesi C klasman hakemi Tolga Tuna yönetecek. Ordu'nun ev sahipliği yapacağı karşılaşma Altaş T V'den canlı yayınlanacak. Temsilcimiz önceki hafta Edirnespor'a farklı yenilerek zirve mücadelesinde geriye düştü. elli iki Orduspor Teknik Direktör Ahmet Yıldırım yönetiminde ligde oynadığı üç maçta bir galibiyet iki mağlubiyet aldı. Mor Beyazlar on iki puanla yedinci sırada yer alıyor. İnegöl Kafkas Spor ise on üç puanla altıncı sırada bulunuyor. elli iki Orduspor'un eski teknik direktörü Yavuz İncedal, İnegöl ekibinin başarısı için mücadele ediyor. İncedal'ın ekibi iki maçta iki galibiyet aldı.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi oyuncusu Recep Gül ilk deplasman galibiyetini Nevşehir'de alacaklarını ifade etti.
Ee, öncelikle zaten bu hafta iyi başladık çalışarak. Gideceğimiz maçın önemini de çok iyi biliyoruz. Biz de ilk deplasman galibiyetimizi almak istiyoruz. Bizim e, hedeflediğimiz yerlere gelmemiz noktasında önemli bir maç olacağını da çok iyi biliyoruz. Takım arkadaşlarım da bunun farkında. Herkes bunun farkında yani ona göre hazırlanıyoruz. Şu anda iyi giden bir gidişatımız var. Kötü başlamamıza rağmen yine de şu an iyi bir noktaya doğru, istediğimiz yere doğru, hedeflediğimiz yere doğru gitme noktasında iyi bir gidişatımız var yani. Bizim hedefimiz zaten her zaman şampiyonluk yani. Bu sene de şampiyonluk parolasıyla kurulduk. Yani playoff zaten bizim oynamamız gereken eee, bir yer diye düşünüyorum. Bulunmamız gereken sıralama orası zaten. E, direkt şampiyon olabilir miyiz? Tabii futbol bu, belli olmaz. Ama mutlaka playoff'tan çıkacağımıza inanıyorum. Ona göre çalışmalarımızı yapıyoruz. Onun konsantresiyle her maça çıkıyoruz. Ee, en önemli olan da bunun herkes farkında. Sadece ben değil ya da bir kişi değil, üç kişi değil. Ona göre çalışmalarımızı yürütüp hedefe doğru ilerlemeyi düşünüyoruz inşallah. E, taraftarlar belki şu anki gidişattan memnun olmayabilir ama onlara bunun teminatını verebilirim ki e, çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Onların istediği noktalara geleceğiz. Sadece bizi desteklemeye devam etsinler. Pişman olmayacaklarından eminim yani.
Fatsa Belediyespor onuncu haftada oynayacağı Onvo Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor maçında galibiyetten başka bir şey düşünmeyecek.
üçüncü Lig üçüncü Grup ekibi Fatsa Belediyespor onuncu haftada Onvo Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'u konuk edecek. Mavi Siyah Sarılar Pazar on dörtte ilçe stadyumunda Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'la karşılaşacak. Zorlu mücadele Altaş T V'den canlı yayınlanacak. Maçta Kayseri Bölgesi C klasman hakemi Ramazan Hayman'a düdük çalacak. Fatsa Belediyespor on iki puanla sekizinci sırada yer alıyor. Ağrı ekibi ise dokuz puanla on birinci sırada bulunuyor. Bu sezon Fatsa'da oynadığı maçlarda yalnızca bir mağlubiyet alan temsilcimiz iki galibiyet, bir beraberlik elde etti. Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor bu sezon deplasmanda oynadığı dört maçta bir galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Fatsa Belediyespor pazar evinde oynayacağı maçı kazanarak şampiyonluk hedefinde yürümek istiyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.